Herkese merhaba, ben Efeoğlu'ndan Mimar İlknur Aslan. Bugün size üç yüz beş metrekare üç artı iki olarak tasarladığım evi tanıtacağım. Bu proje Denizli Çivril'de bulunan müşterimize tasarlanmıştır. Müşterimizle görüşmelerimizde istekleri şu şekildeydi. Kapalı garaj, kırk metrekare büyüklüğünde bir salon, salonla ilişkili bir mutfak. Ancak dilediğimiz zaman bu ilişkiyi kesebilecekleri bir alan olması. Kat olarak giriş katında istenenler ebeveyn banyosu olan bir yatak odası, salon, garaj, mutfak. Üst katta ise çatı katı hissi veren bir yatak odası. Ayrıca bir çatı penceresini mutlaka istediğini belirtti. Arazi kotlu bir araziydi. Bu yüzden bodrum katın gerekliliğine kanaat getirdik. Bu kısım dışarıdan bağımsız ve büyük bir depo alanı var. Ayrıca havuz da bu kotta bulunacak. Bunun için havuzla ilişkili iki oda ve banyo olması şeklinde müşterimiz isteklerini belirtti. Şu an açık olan görsel evin giriş kısmında. Müşterimizin istekleri, arazinin ihtiyaçlarıyla oluşan evin planlamasını inceleyelim. Giriş kat planını incelersek evin giriş kısmı yol cephesinden, yol fareyle çizdiğim akstan geçiyor. Girişten sonra antre bulunuyor. Sol tarafta vestiyer, ilerisinde garajdan eve geçiş sağlayan hol ve devamında lavabo bulunuyor. Tam karşımızda mutfak bulunuyor. Sağ tarafta ebeveyn yatak odası olan bir oda, sonrasında salona giriş olacak şekilde düzenlendi. Salonun içinden üst kattaki çatı katı alanı kurgulandı. Dik bir merdivenle çıkılacak. Bu çatı katı alanda ben ekstra elbise odası ve banyo önerisinde bulundum isteklerine ek olarak. Şimdi planlamada neden böyle bir yönlenme oldu? Bunu kısaca anlatayım. Arazimiz eğimli bir arazide, dağın eteğinde bulunuyor. Ayrıca kuzeydoğudan kışın rüzgar geliyor. Bu evin giriş kısmı oluyor. Ev dağın eteğinde olduğu için panoramik görsel olan kısımda oldukça büyük pencereler tasarlandı. Peki bu panoramik görselin içinde neler var? Birincisi Çivril'de bulunan ışıklı göl. İkincisi ise oldukça büyük olan ve göl ile birleşen ova manzarası. Müşterimizin deneyimlerine göre akşamları ovanın diğer ucundan göle kadar uzanan oldukça güzel bir manzara oluyormuş. Bundan yola çıkarak manzara ile aynı doğrultuda L şeklinde bir veranda kurgulandı. Üst katta ise bunun salonla ilişkili çatı katı hissi verecek şekilde tasarlandı. Banyo duvarı salon kısmına konularak banyoda kapı kullanılmadan mahremiyeti sağlayacak şekilde kurgulandı. Şayet istenirse banyo ile yatak başını ayıran duvarda elbise odasında kapı konulabilir. O kısmın yüksekliği iki yüz on yedi santimi buluyor. Bodrum katta ise eğimli bir arazi olduğu için bodrum kat eklenerek arazi daha verimli kullanılmaya çalışıldı. Müşterimiz ayrıca en başından beri havuz olmasını istiyordu. Havuz bu katta çözümlendi. Solda depoyu görüyoruz. Burada iki oda istenmişti. Bunlardan biri yatak odası olarak tasarlandı. İkinci kısım ise alternatif alan olarak çözümlendi. Burası havuz ile ilişkili bir cam kütle olarak dışarı çıktı. Giriş kısımda mutfak düşünüldü. Aynı zamanda mutfak tezgahı dışarıda devam eden havuz alanına da hizmet eden bir tezgah olarak devam ettirildi. Bu kısımlar arası ilişki artırıldı.
Böylece alana fonksiyonel çeşitlilik katıldı. Planlama bu şekildeydi. İç ve dış görsellerle planı daha iyi anlayacağız. Şimdi öncelikle yapının dış cephe malzemelerini inceleyelim. Müşterimiz daha önce yapılan taş evi tasarımımızı beğenerek bize ulaşmıştı. Yapıyı taş olarak görmek istediklerini belirtmiştiler. Bu yüzden yapıda genel olarak eskitme traverten taşı olarak düşünüldü. Bu malzeme Ege yöresinde oldukça fazla bulunmakta. Çatı ve ara kısmında kenet kaplama kullanılmıştır. Diğer kısımlarda ise beyaz ve antrasit kısımlarda boya olarak düşünüldü. Birinci görsel evin yola bakan cephesi, yani giriş buradan. Bu kısımda yapının diğer kısımlarına göre daha az boşluk açılmıştır. Sadece giriş tamamen cam yapılarak giriş algısı arttırılmış. Ayrıca mutfak kapısı ve penceresi aynı hizaya konularak görsel geçirgenlik sağlanmıştır. Kışın buradan rüzgar gelmektedir. Bu yüzden giriş dışında diğer yerlerde mümkün olduğunca pencere açılmamıştır. Ayrıca giriş diğer kütlelere göre geriye alınarak rüzgarın etkisi azaltmaya çalışılmıştır. İkinci görselimizde giriş katı ile bodrum katın ilişkisini görmekteyiz. Bodrum kat beyaz düşünülerek alt kısımda ferah bir alan oluşturulmuştur. Havuz alanına hizmet eden ve dışarı çıkan cam kütle olarak bahsettiğim kısmı görüyoruz. Özellikle yazın oldukça aktif kullanılacak bir alan olacağını düşünüyorum. Sonraki açımızda havuz kısmından bir açı görüyoruz. Burada cam kütleyi ve dışarıyla bağlantısını görebiliyoruz. Yapının üst kısmında ise büyük pencereler ve çatı penceresi göze çarpıyor. Sonraki görselimizde yapının panoramik manzaraya göre tasarlanmış verandasını görüyoruz. Oldukça kullanışlı ve keyifli bir alan olan bu kısımda barbekü alanı da bulunmakta. Bu kısım evin üst kotundan göle bakan kısımda büyük pencereler ve bunu kesen önceki görselde bahsettiğim barbekü alanı göze çarpıyor. Buradaki pencere de mutfağa ait. İç görsellerimize geldiğimizde bu açıda oturma alanı, yemek masası, mutfak ve veranda ilişkisini görüyoruz. Aynı zamanda oldukça geçirgen bir alan olduğu da dikkat çekiyor. Bu görselimizde çatı katına çıkılan merdiveni görüyoruz. Bu merdiven kullanım halinde itilerek eğim verilip yanda tutunma aparatları olan bir merdiven olacak. Salonun giriş kısmından bir görselimiz. Şöminemizde traverten eskitme taş kullanıldı. Taşın rengi yerlerin ve pencerelerin koyuluğu ile duvar ve çatının beyazlığının oluşturduğu kontrastlığın arasına yumuşak bir geçiş yapmıştır kendi doğal rengiyle. Son görselimiz mutfaktan. Oldukça sade renkler kullanılarak salonun ferahlığı burada da devam ettirilip görsel sürekliliği bozmayan bir tasarım yapılmıştır. Size anlatacaklarım bu kadar. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler dilerim. Başka bir projede görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.